Arkadaşlar, asansör çekeceğim. Bizim bloğun asansör. Böyle kapı kapanıyor. Şimdi etiketi markası değişti bir de bu asansörün. Böyle iniyoruz. Göstereceğim, aşağı inelim. İnelim hayırlısıyla. Şöyle. Bakın. Etiketi kırmızı. iki bin yirmi üç A N L asansör, Tebas değil artık. Böyle. Bakın. Böyle. Uludağ asansör değil. Şimdi. iki, altı. Kapandı. Işık bir taraf yanmıyor, bir taraf yanıyor. iki. Bakın kırmızı. Bakın. Yanmıyor. Bakın şimdi yerde kapanıyor. Gördün, gördüğünüz gibi. Çıkıyoruz. Yansımada beş gözüküyor. Ne diyor? Tespit edilen uygunsuzlukların altmış günde giderilmesi gereken uygunsuzluğu giderilmeyen asansör hizmetten men edilirmiş. üç insan var ama beş kişi. Bakın. Alarm sesi. Böyle. Bakın. beş kişi. Bugünkü videom bu kadar. Seviyorum, öptüm. Bay bay. Sıfır. Hadi bay bay.